Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle anime kod yapacağız. Yunus Nazar'dan aldım. Daha kolay bulursanız benim videomu zaten ben yayınlayacağım. Benim kanalımdan da bulabilirsiniz. Öyle işte. Hadi videoya geçelim. İlk kodumuz bu. Bekleyin. Heh. Çok yakından tutmamamız gerekiyor. Bekleyin. İlk kodumuz bu işte. Böyle. Ne yapın siz? Bunun yanındaki bu. Onu yapın, maske gibi görünmez. Diğer bir kodumuz da bu. Şöyle bir şey. Diğer bir kodumuz da bu. Maske geldi. Kodu. Karakterin adı gölgeymiş. Bu kod kulaklık kodu. Böyle göstereyim. Böyle bir kulaklığı var. Bir dakika. Bu da üst kodu. Böyle. Bir dakika. Bu da altımızın kodu. Bir şey. Bu da çantamızın kodu. Bir dakika. Şöyle çantamızın kodu. Net gözüküyor şimdi. Bir çanta. Satın alabiliyorsunuz eğer Robux'unuz var.